Tarihin tozlu meydanlarında yankılanan bir ses düşünün. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Bir elinde pala, diğerinde Osmanlı sancağı. Gökyüzünü titreten top sesleriyle karışmış bir tekbir. İşte bu ses sadece bir ordunun değil, bir imanın sesidir. Merhaba ve Akademik Tarih kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Osmanlı'nın kalbinde yüzyıllar boyunca atan bir güç odağını, itaatle başlayıp isyanla son bulan bir düzeni konuşacağız. Yeniçeri Ocağı. Osmanlı fetihlerle genişliyor ama devletin genişleyen sınırlarını koruyacak, padişahın emirlerini tartışmasız yerine getirecek disiplinli bir orduya ihtiyaç var. Bu ihtiyaçtan doğar Kapıkulu ordusu. Onun kalbi ise Yeniçeri Ocağı olur. Yeniçeriler Anadolu çocukları değil, devşirme sistemiyle Balkanlardan toplanan Hristiyan çocuklarıdır. Ama kaderleri değişir. Toprağından alınan o çocuklar Osmanlı terbiyesiyle yeniden doğar. Onlar artık kuldur. Ne evlat, ne köylü, ne de asker. Onlar Osmanlı Sultanı'nın nefesidir. Sadakatleri padişaha, ruhları dine, yeminleri itaate yazılmıştır. Kışlalarında Kur'an okunur. Geceleri zikir halkaları kurulur ve her savaşa çıkmadan önce Ya Allah nidalarıyla ruhani bir coşku yükselirdi. Bu yönüyle Yeniçeri Ocağı sadece bir askeri kurum değil, tasavvufla yoğrulmuş bir maneviyat ocağıydı. Yeniçeri Ocağı'nın ruhani dayanağı Bektaşilik tarikatı idi. Ocağın piri Hacı Bektaş Veli kabul edilirdi. Bu yüzden her yeni nefer ocağa katılmadan önce onun ismiyle dua ederdi. Bektaşi dervişleri askerlerin sadece ruhunu değil, vicdanını da şekillendirirdi. Yeniçeriler bu yüzden düşmana kılıç kaldırırken bile adaletin sınırını aşmamaya gayret ederlerdi. Bir Yeniçeri için savaş sadece ganimet ya da şan değil, Allah yolunda hizmet demekti. Ve bu ruh asırlardır Osmanlı ordularını ayakta tutan manevi çimento oldu.
Fakat tarih her yükselişin bir çöküşle bittiğini öğretir. Zamanla Yeniçeri Ocağı da bozulmaya yüz tuttu. Devşirme sistemi gevşedi. Artık ocağa Müslüman Türkler de alınmaya başlandı. Oysa bu ocağın temel felsefesine aykırıydı. Sadakat yerini çıkar ilişkilerine bıraktı. Kışlalar zikir halkalarından çok kahvehanelerle doldu. Yeniçeriler artık sadece padişahın askerleri değil, saray üzerinde baskı kuran bir güç odağı haline gelmişti. Taht kavgalarında rol oynuyor, beğenmedikleri padişahı indiriyor, kendilerine dokunan vezirleri Kazıkçı Meydanı'nda linç ediyorlardı. Ve işte o an Osmanlı'nın itaat düzeni kendi eliyle isyanın sembolüne dönüşmüştü. Yıl 1826. Sultan II. Mahmut sabrının sonuna gelmişti. Artık Osmanlı'yı çağın ordularıyla yarışacak hale getirmek istiyordu. Ama karşısında en büyük engel Yeniçeri Ocağı'ydı. Padişah-ı Alem Penah artık kararını vermişti. Topkapı surlarının içinde, bir imparatorluğun kalbinde tarih yeniden yazılacaktı. Yeniçeriler isyan etti. Ama bu kez karşılarında sadece top sesleri değil, tarihin kendisi vardı. Sarayın emriyle ocak ortadan kaldırıldı. Binlerce Yeniçeri öldürüldü ve bir çağ sessizce kapandı. Ancak şunu unutmamak gerekir. Vakayı Hayriye bir yıkım değil, bir dönüşümdü. Yeniçeriler yok olmuştu belki ama onların cesareti, maneviyatı ve fedakarlığı Türk asker ruhunun özüne işlemişti. Bugün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin disiplininde, askeri andımızda, sancak törenlerinde ve ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışında Yeniçeri Ocağı'nın ruhu hala yaşamaktadır. Bu ruh sadece kılıçla değil, imanla savaşmanın simgesidir. Ve belki de tarih bize şunu fısıldıyor: Ocağı kapatabilirsiniz ama ruhunu asla. Peki sizce Yeniçeriler gerçekten devletin yozlaşan unsuru muydu? Yoksa eski düzeni korumak isteyen sadakat timsalleri miydi? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Tarihin gizemli sayfalarında keyifli yolculuklar dileriz. Tarihle kalın.
Hoşça kalın.